İyi bir girişimci nasıl olmalı?
İyi bir girişimci ayrı bir tanım, girişimci ayrı bir tanım.
Bazı programlar gerçekten sadece sanki yapılmış olmak için yapılıyor gibi.
Ben bunu yapayım, siz başka bir yenilikçilik yapın.
En büyük hata sence nedir?
Startup ekosisteminin bu büyüsüne kapılmaları,
Gördüğün eksikler hakkında
zamanlarının, emeklerinin bazen yüzde altmışını sadece ekosisteme harcıyorlar. Ekosistemdeki varlıklarını harcıyorlar. Ticaretten kopuyorlar.
bir tavsiyen olur mu?
Bazı kişilikler bu konuda çok tutuktur, çekinir.
Girişimcilerin sahada yaşadığı problemlerle alakalı.
Ancak hala startup diye bir kavram olduğundan bir haber olanlar var.
Merhaba arkadaşlar, bugünkü yayında konuğum B T M Tekmer Müdürü Zübeyde Ağsakallı. Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Ayhan?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bize ve izleyenlere kendinden ve yaptığın işten biraz bahseder misin?
Aslında yaklaşık on sekiz yıldır özelde iş geliştirme uzmanı olarak kendini geliştirmiş bir profesyonel diyebilirim kendim için. Kurumların, üniversitelerin, akademilerin, S T K'ların, benzer kuruluşların yurt içi, yurt dışı, uluslararası fonlar, hibeler gibi teşvik desteklerini kazandırma, hem kaynak kazandırma hem iş geliştirme anlamında proje geliştirme ve yöneticilik konusunda uzmanlaşmış bir kişiyim. Bununla beraber yine yaklaşık on yılı geçkindir bir süredir de girişimcilik ekosisteminde faal olarak aslında kariyer hayatımı sürdürmekteyim. Sen de biliyorsun aslında iki bin on beş yılı gibi startup ekosisteminin Türkiye'ye kazandırılması daha aktif ve heyecanlı dönemleri oldu. O süreç G yirmi Türkiye dönem başkanlığında başladı. O dönemde B yirmi Türkiye zirvesinde ve G yirmi Türkiye zirvesinde Türkiye'yi temsil ettiğim görev gücü kolları vazifeleri oldu. O aşamalarda dünyadaki ve Türkiye'deki ekosistem liderleriyle beraber çalışma, mentorluk yapma, ülkeyi temsil etme şansım oldu. Akabinde bir yandan aslında akademik çalışmalarım, sivil toplumdaki proje geliştirme, iş geliştirme çalışmalarım, bununla beraber dönem dönem kendi girişimlerim, kendi ticaret hayatım oldu. Dolayısıyla aslında aynı havuz içerisinde çok farklı tecrübeleri edinmeyi seven, kendinde bu yönde yeni şeyler öğrenmeyi adamış bir kişiyim diyebilirim.
Sen de girişimcisin ama aynı zamanda.
Ben de girişimciyim bir yerde aslında, evet. <laughs>
Benim en doğru bulduğum şey, geri geldiğinde de yanlış bulduğum şey ekosistemde girişimcilikten gelmeyenlerin girişimci projelerini değerlendirmesi diyebilirim. Bu aslında B T M Tekmer için büyük bir avantaj.
Evet. Ya katılıyorum aslında. Hani çok klişe bir şey var. Bunu hepimiz her yerde söylüyoruz. Hani damdan düşenin halini damdan düşen anlar gerçekten de. O empatiyi yaşamayan, o sancıları, o karın ağrısını, o stresi yaşamayan gerçekten de bir başkasına çok rahat akıl veriyor, çok rahat eleştiriyor ya da. Ama onu yaşayan bir yerde tecrübeyi aktardığı zaman çok daha anlamlı oluyor. Çünkü bu işin sadece tabii ki teknik tarafı var, finansal boyutu var, yaşanan sıkıntılarda, sorunlarda ama işin manevi tarafı da var. Bu tarafta onu yaşayan biliyor. Dolayısıyla katılıyorum. Tabii ki kurumsal hayat tecrübesi edinen insanların tecrübesi, bilgisi, aktarımları çok kıymetli. Masanın diğer tarafında bulunanların da yorumlarını almak gerekiyor, tecrübesini almak gerekiyor. Ama temel anlamda bir girişimin yönetimi anlamında evet yaşamış, tecrübe etmiş, belki başarısız olmuş, akabinde yeni işler başarmış insanlardan done almak çok daha kıymetli gerçekten de.
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Başarısızlığın da başarı kadar kıymeti var. Belki daha çok kıymeti var. En azından benim gözümde böyle. Bir de benim merak ettiğim bir şey var.
Hı hı.
Girişimler B T M Tekmer'e geldiklerinde ne tarz avantajları oluyor?
Hı hı. Evet, aslında bu benim takdir edersin gün içerisinde hep aldığım klasik sorulardan bir tanesi ve çok da anlatmayı sevdiğim sorulardan bir tanesi. Ben aslında bana bir girişimci gelip bu soruyu sorduğu zaman ilk aşamada iki kanatlı bir cevap veriyorum. İlk kanat tabii ki tekmer adı üstünde bir teknoloji merkezi ve yapı olarak da Sanayi Bakanlığı'nın güdümünde KOSGEB tarafından opere edilen bir geliştirme destek programı aslında. Destek programı kapsamında da girişimcilerimize, teknoloji girişimlerine, Ar Ge ve yazılım odaklı dijital girişimlere sunulan bir takım avantajlar, istisnalar var. Çok kısa kısa aslında bahsedebilirim bunlardan. Bunların tabii ki en önemlilerinden bir tanesi Tekmer'le bir girişim olduğumuz takdirde Ar Ge giderlerimizden ortaya çıkan vergilendirmede yüzde yüze varan bir indirim sağlıyor. Bu birincisi. Akabinde yine teknoloji Ar Ge yapan bir girişimsem ben, S G K'lı personelinden kaynaklanan bir vergilendirme var ay sonunda. Bunda da yüzde altmış yüzde yetmişe varan bir indirim sağlanıyor. Bu da gerçekten aslında günün sonunda, ay sonunda ciddi bir tasarruf sağlıyor girişime. Damga vergisi istisnası, gümrük vergisi istisnası, yine çalışan personelimiz için, ekip için gelir vergisi stopajı indirimi gibi aslında istisnalar, avantajlar finansal yönetim anlamında ciddi bir tasarruf sağlıyor. Cazip hale getiriyor. Bu bizim için bir girişimin tabii ki Tekmer'e gelen bir girişimin ayakta kalabilirliğini, tutunabilirliği anlamında bazen çok küçük bütçeler elzem olabiliyor. Gerçekten de tekmer mekanizması girişimcilere bir can suyu oluyor. Bu işin teknik tarafı ama ben aslında daha çok değer tarafına odaklanıyorum. Bu tarafı anlatıyorum girişimcilerimize. Ee, B T M'yi zaten, e, halihazırda pek çok girişimci tanır bilir ekosistem içerisinde de. B T M sekiz yıldır İTO tarafından kurulmuş bütün operasyonlarını, hizmetlerini, desteklerini tamamen gönüllülük duygusuyla girişimcilerine aktaran bir mekanizma, bir operasyon aslında. Dolayısıyla bu süreç içerisinde de B T M tabii ki kattığı desteklerle bir değer, bir marka yarattı. Sen de bilirsin aslında zaten B T M'li bir girişim olarak. E, neler var bunun içerisinde? Bazen fikir aşamasında geliyor girişimler. Sadece geliyor, fikrim var, bir iş düşüncem var, girişim düşüncem var ve bunun nasıl bir bütün haline getireceğini bilmeyebiliyor. Dolayısıyla biz sıfırdan alıyoruz. O sıfırdan başlayan bir girişimi, bir fikri, bir girişimciyi tedrisattan geçirip eğitimlerle, mentörlüklerle, fuar sponsorluklarımızla, İTO gibi kıymetli bir sektör öncüsü kuruluşun liderleriyle bir araya getirerek belli bir seviyeye geldikten sonra yatırımcılarla eşleştirerek bütünsel bir yaklaşım sergiliyoruz. Dolayısıyla B T M Tekmer'in bence en kıymetli tarafı burası.
Çok mantıklı. Şimdi zaten dediğin gibi B T M'nin ciddi bir mentor ağı var. Bu arada biz de zaten B T M girişimiyiz.
Evet.
Biz burayla fuara da gittik. Buradaki eşleştirmelere de katıldık.
Değil mi?
Buradaki mentorlardan da faydalandık.
Hı.
Özellikle erken aşama bir girişim için bulunmaz nimet. Tekmer tarafıyla beraber gelen avantajları koyunca mantıklı bir seçim olabilir.
Hı. Çok. Ben de şeyi sormak istiyorum sana. Sen ilk geldiğinde B T M'ye nasıldın ve bugün nasılsın? Yani nasıl bir Ayhan vardı ve işimiz, girişimimiz ne aşamaya geldi?
B T M Bizim şirketimizin ölçeklenmesinde büyük rol oynadı. İstanbul'da bize burada alan verip, buradaki network'e girmemizin önünü açıp, fuar katılımlarımızla bizi destekleyip, yatırımcı eşleşmeleriyle bizi destekleyip, bunlar çok büyük şeyler.
Hı. Hı hı.
Ben hep şunu söylerim, bir girişimci alabildiği her türlü yardımı almalı. B T M'nin buradaki değeri bence kesinlikle inkar edilemez. Bunca yıllık tecrübeden sonra birçok girişimle, girişimciyle beraber olduktan, onları gözlemledikten, analiz ettikten sonra bugün senin gözünde iyi bir girişimci nasıl olmalı?
Hı. İyi bir girişimci ayrı bir tanım, girişimci ayrı bir tanım nasıl olmalı kısmında. Bizler tabii mesleki anlamda çok fazla girişimci profiline iç içe oluyoruz. Onlarla iletişim halinde oluyoruz. Her girişimin kendi dinamiği içerisinde yaşadığı sorunlar, problemler, challenge'larla karşılaştıkça bunu kendimize dert ediniyoruz yeri geldiğinde. Gördüğümde evet gelecek vaat ediyor dediğim girişimci şu, heyecanlı olan girişimci. Çok önemli, çok kıymetli. Bu heyecan ama kontrolsüz bir heyecan değil. Aynı zamanda sakinliği de, dinginliği de içselleştirilmiş bir girişimci olması gerekiyor. Kendini anlatırken, işini anlatırken çok tutkulu, çok heyecanlı. İletişiminde, sosyal çevresinde, ekibini yönetirken, bütçeyi yönetirken, e, krizlerde, bütün bunlarda, maddi manevi bütün challenge aşamalarında mümkün mertebe sakin kalabilen, o dinginliği sağlayabilen kişiler gerçekten benim için evet iyi bir girişimci oluyor. Aslında girişimcilik D N A'sı olan bir konu. Yani ilk aşamada mentörlükte de keza biz buna bakarız.
Hmm.
D N A'sına bakıyoruz kişinin. Girişimcilik D N A'sı var mı yok mu? Olabilir olmayabilir. Ee, bu D N A özünde varsa zaten gayri ihtiyari ne yaparsa yapsın çıkıyor ortaya ki bu yüzden girişimci oluyor.
Doğuştan gelen bir şey mi, öyle mi?
Ee, olmayan da var, tutkusu olan da var. Dolayısıyla aslında hani D N A'sında zaten girişimcilik varsa pragmatizm de var demektir.
Hı hı.
Ee, başarılı girişimcilerde gördüğüm en temel özelliklerden bir tanesi bu yaklaşım aslında. İstemeyi bilen kişiler, hmm.
Hı.
istemekten çekinmeyen kişiler. Startup ekosisteminde istemenin, almanın, alıcı olmanın çok doğal olduğunu karşılayan kişiler. Çünkü biliyoruz bazı kişilikler bu konuda çok tutuktur, çekinir, utanır, alışık değildir. Ama gerçek bir girişimci kimden, neyden, ne isteyeceğini, ne alacağını zaten gözüne kestirmiş kişidir. Bu da gayet tabii, gayet normal bir şey. Bu nedenle ben de ilgilendiğim girişimlere özellikle bunu tembih ederim. Lütfen böyle yaklaş. Sen çünkü dar kapasiteyle, kısıtlı kapasiteyle, bazen sıfır sermayeyle, tek sermayen kendinsin, aklın, zihnin, teknik bilgin, bütün sermayen bu oluyor. Dolayısıyla sen istemekte gayet haklısın. Bu senin en doğal hakkın.
Girişimcilerin gözlemlediğin en büyük hatası sence nedir?
En büyük hatalardan biri startup ekosisteminin bu büyüsüne kapılmaları. Startup etiketini aldıklarındaki o prestijli, şık, Amerikanvari dünyanın bir etiketini almak çok tatlı, çok şık geliyor. Evet, etkiliyor. Ancak bu spot ışıklarının altında ne yazık ki bazen bu şova bürünüyor artık her şey. Orada da bu etki altında ticari zeka ve satış odaklılık, customer obsession dediğimiz bu müşteri odaklılıktan çıkıyorlar ne yazık ki. Dolayısıyla zamanlarının, emeklerinin, motivasyonlarının bazen yüzde altmışını sadece ekosisteme harcıyorlar. Ekosistemdeki varlıklarını harcıyorlar ve burada bir yerde ticaretten kopuyorlar. Bu işin aslından, özünden kopuyorlar. Dolayısıyla benim de az önce söylediğim gibi kriterlerimden biri ticari zeka var mı yok mu? Çünkü D N A demiştik ya, D N A'lardan ki zincirlerden biri de bu. Ticari zeka varsa zaten hiçbir kuvvet o kişiyi ticaret yapmaktan, iş yapmaktan alıkoyamıyor. Yoksa da bunu geliştirmemiz gerekiyor. Teknoloji girişimlerinin çoğu girişimci profili teknik anlamda donanımlar, yazılım bilgisi mükemmel. Dediğim gibi teknoloji, Ar Ge bilgisi mükemmel ama işletme bilimi bambaşka bir dünya. Finans bambaşka bir dünya. Pazarlama, halkla ilişkiler, kurumsal iletişim, markalama, bunlar bambaşka bir aslında alt başlık. E, tabii ki bir kişiden bütün bunların hepsine aynı anda hakim olmasını beklemek haksızlık olabilir. Ama en azından ticari odaklı bakmak, satış odaklı bakmaktan başka çaremiz yok.
Peki ekosistemde gördüğün eksikler hakkında bir şeyler söylemek ister misin?
Çok severek söylemek isterim. <laughs> Ya bu aslında uzun zamandır benim de kendi içimde ve ekosistemde belli paydaşlarla kendi içimizde tartışmasını yaptığımız konulardan bir tanesi. Benim temel eleştirim şu, aslında çok genel geçer bir durum var. Bu kalemi biri üretti, çok beğenildi, talep gördü. Haydi aynısını yapalım gibi tekrarlar başlıyor değil mi? Aynı döngü, aynı yaklaşım ne yazık ki ekosistemde de var. Bir kurum, bir mekanizma, bir yenilikçilik, inovatif bir eylemde, harekette bulunduktan sonra bunun tekrarları türemeye başlıyor. Bu sefer bu ciddi bir doygunluk seviyesi anlamına geliyor. Yani girişimciler de gittiği her yerde aynı operasyonu, aynı desteği, aynı yaklaşımı gördükçe e oluyor hani artık zaten alabileceğim her şeyi alıyorum her yerden, bir yerden sonra tıkanma yaşanıyor. Yani birilerinin farklı şeyler deniyor olması gerekiyor. Birilerinin farklı işler yapıyor olması gerekiyor. Bu ekosistemdeki aktörlerin teknoparklar, tekmerler, B T M'dir vesairedir, bilimum değil mi? Kurum kuruluş var. Birimiz bir şey yaptığımızda diğerinin üzerine koyarak ilerlemesi gerekiyor. Mümkünse bütün aktörler farklı işler yapsınlar. Ben bunu yapayım, siz başka bir yenilikçilik yapın. Girişimcinin ihtiyaçlarını çok hızlı değişiyor. Bu ihtiyaçları iyi gözlemlemek gerekiyor. Onlara göre şekil almak gerekiyor. Ama biz şuna ilerliyoruz Türkiye'de. Ben yaptım, bu, sen bu kadarını alabilirsin. Halbuki girişimciler gerçekten çok güzel doneler veriyorlar bize. Ya bakın bizim böyle bir şeye ihtiyacımız var. Hani bunu yapın dedikleri zamanlarda bunu gerek politikalarda gerekse bizim gibi kuruluşların uygulamalarına entegre etmek hakikaten çok zor olabiliyor. Ama beğendiğim çalışmalar da var. En azından örnek veriyorum, İstanbul Kalkınma Ajansı geçtiğimiz yıl girişimcilerin sesini dinleyerek en azından regülatif anlamda ne ihtiyaçları var, ne sorunlar yaşıyorlar bunları dinledi. Buna yönelik de bir politika rehberi ortaya çıkardı ve sundu. Takdir ettiğim çalışma bu. Dolayısıyla bence en önemli eleştiri herkes yeni bir şey yapsın ve dinlesin girişimciyi gerçekten de. Yani ben bu kadarını yapıyorum, sen de bunu al dememeliyiz sadece. Artık orada o Skalayı artırarak gitmek gerekiyor.
Bunu ben de bir girişimci olarak şahit oluyorum. Bize de denk geliyor. Bazı programlar gerçekten sadece sanki yapılmış olmak için yapılıyor gibi birbirinin birebir aynısı, buna ben de şahit oluyorum.
Evet, yani bunu kabul edelim.
Peki girişimcilerin sahada yaşadığı problemlerle alakalı bir gözlemin var mı?
Tabii, yani zaten aslında problemin başladığı yer burası. Çünkü girişimciler de temelde mükemmel ürünler geliştiriyorlar. Zamanlarının, mesailerinin çoğunu buna harcıyorlar. İyi ekipler kuruyorlar. Bunlarda problem yok ama günün sonunda pazara çıktığımız zaman aslında işin, ürünün doğrulamasını görüyoruz, anlıyoruz ve orada temel mesai başlıyor. Bu anlamda yine bizim tespit ettiğimiz en önemli konulardan bir tanesi, demiştik ya, bu bir ticaret aslında. Müşterisi, satışı olan temel operasyonun bu olduğu bir ticaret mekanizması. Türkiye'de aslında gerçek sermayedarlar, geleneksel, konvansiyonel ticaretten gelen insanlar büyük sermayelere sahipler. Ancak hala startup diye bir kavram olduğundan bir haber olanlar var pazar içerisinde. Çok büyüyen bir teknoloji dünyası var. Bu teknoloji dünyası çeşitli çözümler üretiyor. Bu çözümlerin çoğu da aslında pazarda, kurumsallarda, büyük kurumsallarda karşılığı olan çözümler. Ancak gel gör ki girişimler bunu anlatmakta problemler yaşıyorlar. Bariyerlerle karşılaşıyorlar. Bu anlamda kurumsalların teknoloji ihtiyaçlarıyla startup çözümleri arası bir transfer dünyasının yaşanması gerekiyor. En önemli konulardan bir tanesi bu. Çünkü bu büyük kurumsallar bu teknoloji transferinde ciddi anlamda hem yatırımcı potansiyeline sahip hem müşteri potansiyeline sahip olan yapılar. Bu eşleştirmenin de aslında geliştirilmesi gereken bir politika olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Peki bizi izleyen girişimcilere veya girişimci olmak isteyenlere bir tavsiyen olur mu?
Olur, aslında birden fazla olur. Zaten aslında klişeler var. Dirençli olmak, dirayetli olmak, sağlam sinirlere sahip olmak, dar kapasiteyle, kısıtlı kapasiteyle mükemmel bir ürün çıkarıp mükemmel bir pazar potansiyeline sahip olmak. Bunlar zaten aslında bilindik standart girişimci özellikleri. Ama Türkiye özelinde tek bir tavsiyem var aslında. Yerel düşünmek zorundayız. Yani biz startup'ız, okey, ama Türkiye'de bir startup'ız, bunu unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla bazen geleneksel davranmak, geleneksel düşünmek, ilerlemek gerekiyor. Bu anlamda ben genelde de girişimcilerime bunu öneriyorum.
Çok güzel. Arkadaşlar bugün konuğum B T M Tekmer Müdürü Zübeyde Ağsakallı'ydı. Kendisine programımıza katıldığı için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bence çok keyifliydi.
Çok sağ ol. Sizlere izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.